Evet arkadaşlar, bu dersimizde soru çözümlerimize devam ediyoruz. otuz yedinci soruda kal- kalmıştık en son. otuz yedinci soruda arkadaşlar içindeki tuz miktarı şeker miktarından on beş gram fazla olan bir tuz şeker karışımının şeker oranı yüzde kırk olduğuna göre karışımdaki tuz miktarı kaç, kaç gramdır demiş. Şimdi arkadaşlar tuz miktarı var, bir de şeker miktarı var. Tuz şeker karışımı var elimizde değil mi? Tuz miktarı şeker miktarından on beş gram fazla. Ben şeker miktarını x gram dersem arkadaşlar, tuz miktarı o zaman on beş artı x gram oluyormuş değil mi? Tuz miktarı şeker miktarından on beş gram fazlaymış. Sonrasında e, bu tuz, tuz şeker karışımının şeker oranı yüzde kırk olduğuna göre totalde arkadaşlar karışımım kaç gram olmuş oldu? on beş artı iki x gram değil mi karışımım? Bu karışımın arkadaşlar yüzde kırkı neye eşitmiş? Şeker oranına eşitmiş değil mi? Yani on beş artı iki x tüm karışımın yüzde kırkı şeker oranına eşittir. Yani x'e eşitti değil mi arkadaşlar? Bakın sadeleştirdim. Sıfırlar gitti. Bölü onu karşı tarafa çarpı on olarak atarsam eğer, buradaki de dördü içeriye şey dağıtırsam altmış artı sekiz x eşittir bölü onu karşı tarafa çarpı on olarak attım. on x gelecek değil mi? sekiz x'i karşı tarafa eksi sekiz x olarak atarsam altmış eşittir iki x kaldı. X de buradan arkadaşlar on, pardon, X de buradan arkadaşlar otuz gelmiş olacak diyorsunuz. Peki benden ne isteniyor? Karışımdaki tuz miktarı kaç gramdır demiş. Benden tuz miktarı isteniyordu. X yerine eğer otuz yazarsanız otuz artı on beşten kırk beş gram tuz olacağını bulmuş oldunuz arkadaşlar. Şeker oranı yüzde yirmi olan üç yüz gram şekerli su ile şeker oranı yüzde yirmi beş olan iki yüz gram şekerli su karıştırılıyor. Artık yavaş yavaş bizim standart form, formatımıza geldik değil mi karışım problemlerinde? Şimdi üç yüz gram şekerli su var arkadaşlar. Bir karışım var elimde. Bunun yüzde yirmisi şekerde değil mi? Bakın şeker oranını yazıyorsam o zaman hepsinde şeker oranını yazıyordum. Hatırlayın konuyu anlatırken de onu söylemiştik. Önemli olan neydi? E, şeker oranını yazıyorsanız kutucuk içerisinde diğer hepsinde de aynı oranı yazacaksınız. Yani şekerse şeker şeker şeklinde, tuzsa tuzları yazacaksınız, suysa suyu yazacaksınız değil mi? Şimdi ben burada şeker oranını yazdım kutucuk içerisinde. O zaman diğerlerinde de şekeri yazacağım. Devam ediyorum. üç yüz gramlık şekerli suyun yüzde yirmisi şeker. Şeker oranı yüzde yirmi beş olan iki yüz gramlık yine bir şekerli su var. yüzde yirmi beş şeker oranı değil mi arkadaşlar?
Bu ikisi karıştırılıyor birbirine. Yeni oluşan karışımın, yeni karışım kaç gram olacak? üç yüz gram, iki yüz gram daha beş yüz gram olacak değil mi arkadaşlar? Bu beş yüz gramın şeker oranı yüzde kaçtır? Bakın şeker oranı yüzde kaçtır diyor değil mi? Benden oradaki x isteniyor. Şu kutucukları oluşturduktan sonra işimiz kolaydı arkadaşlar. Direkt karşılıklı çarpıyorsunuz. üç yüz ile ikiyi çarpar, yirmiyi çarparsanız eğer arkadaşlar altı bin gelecek. Artı yirmi beş ile iki yüzü çarparsanız beş bin gelecek. Eşittir beş yüz x gelmiş oldu diyorsunuz. Toplarsanız eğer arkadaşlar kaç gelecek buradan? Ee, şöyle on bir bin eşittir beş yüz x diyeceğiz. Değil mi arkadaşlar? Sonrasında ne diyeceğiz peki biz burada? Bunu karşı tarafa bölü beş yüz x olarak atarsam iki sıfırlar birbirini götürdü. yüz onu beşe bölerseniz de arkadaşlar kaç gelecek? yirmi iki gelmiş olacak diyorsunuz değil mi? X dediğiniz yirmi iki geliyor buradan. Cevabınız Bursa. otuz dokuzuncu soruya bakalım. Tuz oranı yüzde, şöyle silmeyelim orayı, hatta gözüküyor zaten. Tuz oranı yüzde kırk olan yetmiş gramlık tuzlu su karışımına on gram tuz, yirmi gram su eklenirse yeni karışımın tuz oranı yüzde kaç olur demiş. Tuz oranı yüzde kırktı. Tuz oranı yüzde kırk olan yetmiş gramlık tuzlu su karışımına on gram tuz ekleniyor. on gram tuz ekleniyor. Sonrasında da yirmi gram su ekleniyor değil mi? Şimdi bunların acaba yeni karışımın tuz oranı soruluyor bize değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın ben burada tuz oranı yazdım ya, o zaman diğerlerinde de hep tuz oranı yazmam lazım değil mi? Şimdi on gram tuz ekleniyorsa saf tuz ekleniyor. Tuzun içerisinde başka bir şey olmadığı için başka bir oran var mı? E, o zaman tuzun içerisindeki tuz oranı yüzde yüzdür. yirmi gram su ekleniyor. E, su eklenirken arkadaşlar suyun içerisinde tuz var mı? Hayır, yok. O zaman suyun içerisindeki tuz oranı yüzde sıfırdır. Yeni oluşan karışım kaç gram olacak arkadaşlar? yetmiş artı on artı yirmiden direkt yüz gram gelmiş olacak diyorsunuz. Şimdi bu yüz gramlık karışımın tuz oranı kaçtır? yüzde x'tir diyorsunuz. Bakın içinde hep tuz oranlarını yazdık değil mi biz? E bundan sonrasını artık yapabiliriz. Karşılıklı direkt çarpım yapıyoruz. yetmiş çarpı kırktan arkadaşlar iki bin sekiz yüz geliyor. Artı bin gelecek buradan da. sıfır çarpı yirmi sıfır orayı hiç yazmıyorum arkadaşlar. Eşittir yüz x mi geldi? Toplarsanız eğer üç bin sekiz yüz gelecek, yüz x'e eşit değil mi? İki sıfırlar birbirini götürürse x buradan arkadaşlar otuz sekiz gelmiş oldu diyorsunuz. Devam ediyorum kırkıncı soruyla. Şeker oranı yüzde otuz beş olan iki yüz elli gramlık şekerli su karışımına yüz gram su ilave edilirse yeni karışımın şeker oranı yüzde kaç olur demiş. Şimdi arkadaşlar burada da aynı şekilde yapıyorsunuz. iki yüz elli gramlık bir şekerli su karışımı var. Şeker oranı yüzde otuz beşmiş değil mi? Şeker oranı bu. yüz gram su ilave edilirse bakın yüz gram su ilave ediliyor. Peki suyun içerisinde şeker oranı var mıdır arkadaşlar? Hayır yok. O zaman yüzde sıfır olarak kabul ediyoruz. Eşittir yeni oluşan karışımın kaç gram olacak? iki yüz elli artı yüzden üç yüz elli gram oldu. Yeni oluşan karışımın şeker oranı yüzde kaçtır demiş. Yüzde x'tir diyeceğiz değil mi? Oluşturduysak artık e, bu formatı işimiz kolaydı. Ne yapıyorduk? Direkt karşılıklı çarpım yapıyorduk değil mi arkadaşlar? E, direkt çarparsanız şuradan şöyle sekiz bin yedi yüz elli gelecek. Eşittir üç yüz elli x geldi arkadaşlar. Bakın şu üç yüz elliyi karşı tarafa bölü olarak atarsanız sekiz yüz yetmiş beşi otuz beşe böldüğünüzde x'in buradan yirmi beş olduğunu bulmuş oldunuz arkadaşlar. Bakın biz şurayı yazmadık. Gördünüz sıfır ile yüzün çarpımı sıfır olacağı için ben orayı yazmadım. Direkt iki yüz elli ile otuz beşi çarptım. sekiz bin yedi yüz elli gelecek. Eşittir üç yüz elli x'e eşit olmuş oluyor. üç yüz elliyi de karşı tarafa bölü olarak attım. X'in oradan yüz yirmi beş olduğunu bulduk. Demek ki yüzde yirmi beşi şekermiş diyeceksiniz arkadaşlar. Alkol oranı yüzde otuz olan altmış litre alkol su karışımına kaç litre alkol ilave edilirse karışımın alkol oranı yüzde kırk olur demiş. Şimdi alkol oranı yüzde otuz olan altmış litrelik bir alkol su karışımı var arkadaşlar değil mi? Kaç litre? X litre arkadaşlar alkol ilave ediliyor değil mi? Alkol ilave ediliyor. Yeni karışımın arkadaşlar, yeni karışım kaç gram olmuş olacak? altmış artı x litre mi? altmış artı x litre. Bunun arkadaşlar alkol oranı soruluyor değil mi bize? Şimdi yüzde otuz dediğimizde alkol oranıydı. Şimdi x litrelik alkol ilave ediliyor ya, bunun alkol oranı kaçtır? Arkadaşlar alkol ilave ediliyor değil mi? Herhangi başka bir madde var mı içerisinde? Hayır yok. O zaman yüzde yüzü alkoldür diyeceksiniz.
Yeni oluşan karışımın alkol oranı soruluyordu bize, değil mi? Yeni oluşan karışımın alkol oranı yüzde kırk olur demiş. Bakın onu da yazmış olduk. Bu şekilde şemayı oluşturduğumuza göre artık işimiz kolaydı, değil mi? X litre alkol ilave edildiğinde alkol oranımız yüzde kırk oluyormuş demiş. Bütün şemayı oluşturduktan sonra işimiz kolay. Karşılıklı direkt çarpıyoruz. altmış ile otuzu çarparsanız eğer şöyle bin sekiz yüz gelecek. Artı yüzde x'i çarptık. yüz x geldi. Eşittir. E, kırk ile altmışı çarparsak arkadaşlar iki bin dört yüz gelecek. kırk ile x'i çarparsam kırk x geldi. Artı kırk x'i karşı tarafa eksi kırk x olarak atarsam buradan altmış x kalacak. bin sekiz yüzü karşı tarafa e, eksi bin sekiz yüz olarak atarsam karşıdan da altı yüz gelmiş olacak arkadaşlar. Her iki tarafı da altmışa bölersem eğer x'in buradan on olduğunu bulduk diyoruz. Demek ki on gram on litre alkol karıştırılırsa e, yeni karışımın alkol oranı yüzde kırk olur diyeceksiniz. kırk ikiye bakalım. Tuz oranı yüzde yirmi beş olan bir tuzlu su karışımına içindeki tuz miktarı kadar daha tuz ilave edildiğinde yeni karışımın tuz oranı yüzde kaç olur demiş. Şimdi tuz oranı yüzde yirmi beş. Tuz oranı yüzde yirmi beş. Tuzlu su karışımına içindeki tuz miktarı kadar. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. yüz x'lik bir karışım olsun. yüz x'in yüzde yirmi beşi yüzde yirmi beşi arkadaşlar yirmi beş x değil midir? yirmi beş x kadar tuz var değil mi burada? Bakın yüzde yirmi beşi tuz olan tuzlu su karışımına yüz x'lik bir karışım vardı. yüzde yirmi beşi tuzlu. yirmi beş x kadar daha tuz eklenirse, yirmi beş x kadar daha tuz eklenirse, peki bu tuzdaki tuz oranı nedir? yüzde yüzdür değil mi? Saf tuz ekliyorsunuz. Bu kadar daha tuz ilave edildiğinde yeni oluşan karışımın tuz oranı, yeni oluşan karışım kaç gram olacak arkadaşlar? yüz yirmi beş x olmuş olacak. Yeni oluşan karışımın tuz oranı yüzde kaç olur? Yüzde A olsun diyelim arkadaşlar. Yüzde A olsun. Benden burası isteniyor. E, şemayı çizdikten sonra işimiz kolaydı. Direkt karşılıklı çarpım yapıyoruz. yirmi beş ile yüzü çarparsam iki bin beş yüz gelecek. yüz x ile yirmi beş x'i çarparsam yine iki bin beş yüz gelmiş oldu. Eşittir yüz yirmi beş x çarpı A gelecek değil mi arkadaşlar? Sonrasında devam ediyorum. Toplarsam beş bin eşittir. beş bin x eşittir. Şunların hepsinde x var arkadaşlar. yüz yirmi beş x çarpı A gelecek. Bunu da karşı tarafa bölü yüz yirmi beş x olarak atarsanız eğer arkadaşlar sadeleştirdiğinizde cevabın kırk geldiğini bulmuş olacaksınız. X'ler götürecek. A'yı buradan beş bini de yüz yirmi beşe bölerseniz arkadaşlar kırk bulmuş olacaksınız diyoruz. Yani cevabımız Edirne. yüzde kırkı tuz olmuş oluyor.
Devam edelim kırk üçüncü soruyla. Tuz oranı yüzde yirmi olan tuz, e, su ile, tuzlu su ile demiş. Şöyle tuz oranı yüzde yirmiymiş. E, tuzlu su ile tuz oranı yüzde otuz olan tuzlu su karışımları sırasıyla iki ve üç ile e, orantılı miktarlarda karıştırılıyor. Şimdi arkadaşlar bakın, orantılı dediyse sadece biz hangisini alıyorduk? Doğru orantıyı alıyorduk. Doğru orantıyı aldığımıza göre o zaman sırasıyla birinci karışım ikinin bir katı, ikinci karışım üçün bir katı miktarda karıştırılıyor değil mi? Peki ikincinin tuz oranı kaçtı? yüzde otuzdu. yüzde otuz olarak yazdım bunun da tuz oranını. Bu ikisi arkadaşlar karıştırılıyor. Toplamda kaç gram olmuş oldu? Kaç, ne kadar miktarda bir karışım olmuş oldu? iki K, üç K'dan beş K gelecek. Bunun da tuz oranı soruluyor bize. yüzde x dedim arkadaşlar. Şemayı yine çizdiğimize göre gerisi kolaydı. Karşılıklı direkt çarpıyorsunuz. yirmi ile ikiyi çarparsam eğer kırk K gelecek. Artı otuzda üçü çarparsam doksan K gelecek. Eşittir beş K çarpı X gelmiş oldu değil mi arkadaşlar? Toplarsak eğer doksan K ile kırk K'yı toplarsak yüz otuz K geldi. Eşittir beş K çarpı X gelecek. beş K'yı karşı tarafa bölü beş K olarak atarsam eğer cevabımız K'lar birbirini götürdü. X eşittir buradan yirmi altı gelmiş olacak diyorsunuz. Demek ki yüzde yirmi altısı tuzdur diyeceksiniz arkadaşlar. Cevabınız Ceyhan. kırk dördüncü soruyla devam edelim. İçinde x gram tuz, dokuz x gram su bulunan tuzlu su ile üç x gram tuz, yedi x gram su bulunan tuzlu su çözeltileri karıştırılıyor demiş. Ee, şimdi arkadaşlar x gram tuz, dokuz x gram su bulunuyorsa totalde kaç gramlık bir karışım olacak arkadaşlar? on x gramlık bir karışım değil mi? Şimdi benden tuz oranı istendiğine göre bakın tuz oranını bulmaya çalışıyorum bunun. on x gramın ne kadarı tuzlu, x gramı tuzsa yüzde kaçı tuzdur arkadaşlar? Çarpı on olarak gitmiş, çarpı on olarak gidecek. O zaman yüzde onu tuzdur diyebilir misiniz? Yazalım hemen. on x gramlık karışımın yüzde onu tuz. Bunu yazdık. üç x gram tuz, yedi x gram su bulunan tuzlu su çözeltileri. Totalde kaç gram olacak? Yine on x gram gelecek. Peki bunun arkadaşlar on x gramın yüzde kaçı tuz olmuş olacak? Onu hesaplayalım. on x'in arkadaşlar üç x'i e, tuzsa yüzde kaçı tuz olmuş oluyor? Çarpı on olarak gitmiş, çarpı on olarak gidecek. Yüzde otuzu mu tuz olmuş oluyor?
yüzde otuzu tuz gelecek değil mi? Tuz oranımız yüzde otuz. Yeni oluşan karışım arkadaşlar, bu ikisi karıştırılıyor. Yeni oluşan karışım kaç gram olacak? yirmi x gram oldu. Yeni oluşan karışımın tuz oranı soruluyor bize. yüzde A dedim. Bakın yine şemayı oluşturduktan sonra işimiz kolay. Karşılıklı çarpım yapıyoruz. Çarparsanız yüz x artı üç yüz x gelecek. Eşittir yirmi x çarpı A geldi değil mi? Toplarsanız dört yüz x eşittir yirmi x çarpı A gelecek. yirmi x karşı tarafa bölü yirmi x olarak atarsanız A'nın buradan kaç olduğunu buldunuz. X'ler gitti, sıfırlar gitti. kırkı ikiye bölerseniz yirmi gelecek diyorsunuz. Demek ki tuz oranımız yüzde yirmiymiş diyoruz arkadaşlar. Edirne şıkkı geldi. kırk beşinci sorumuza da bakalım. Zaten son soru herhalde. Bu şekilde karışım problemlerini de kapatalım. kırk beşinci soruda arkadaşlar tuz oranı yüzde yirmi olan kırk gram tuzlu suyun tuz oranını yüzde kırka çıkarmak için karışımdan kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Bu sefer arkadaşlar karışımları birbirine eklemiyoruz da bir şey çıkarıyoruz içerisinden değil mi? Şimdi şemayı çizelim bir. kırk gram tuzlu su var değil mi? Tuz oranı yüzde yirmi idi. Bundan arkadaşlar ne buharlaştırıyorum? Su buharlaştırıyorum değil mi? Kaç gram su buharlaştırmam gerekiyor bilmiyorum. X gram su çıkaralım arkadaşlar. Yeni oluşan karışımın tuz oranını kaça çıkarmış oldum bu bunu yaparak arkadaşlar? Tuz oranını yüzde kırka çıkarmış oldum değil mi? Zaten amacım o. yüzde kırka çıkarabilmek için kaç gram su buharlaştırmam lazım? Peki yeni oluşan karışım kaç gram olacak? kırk eksi x gram mı? kırk eksi x gramdı. Peki x gram su buharlaştırılıyor ya. Su buharlaştırıldığında bakın arkadaşlar kırk gramın yüzde yirmisi tuzlu. Burası tuz oranı. E burası da tuz oranı. O zaman buraya da tuz oranını yazmam lazım değil mi? Peki x gram su buharlaştırıyorum. Suyun içerisinde tuz var mı? Hayır yok. O zaman burayı yüzde sıfır kabul ediyoruz. Şemayı oluşturduktan sonra işimiz kolaydı. Direkt çapraz çarpım yapıyoruz. kırk ile yirmiyi çarparsam eğer ne gelecek arkadaşlar? sekiz yüz gelmiş oldu buradan. Eksi x'e sıfırı çarptım. sıfır gitti zaten. Eşittir. kırk ile kırkı çarparsam eğer arkadaşlar bin altı yüz gelecek. Eksi kırk x mi geldi? Sonrasında şurasının bir önemi yok zaten. Eksi kırk x'i karşı tarafa artı kırk x olarak attım. Eksi, e, artı sekiz yüzü karşı tarafa eksi sekiz yüz attım. Buradan da sekiz yüz kalmış oldu. X eşittir arkadaşlar. kırkı karşı tarafa bölü kırk olarak atarsanız eğer. Şurası kırk x'ti.
Sıfırlar birbirini götürecek. Sonrasında sıfırlar birbirini götürdü arkadaşlar. sekseni de kırka bölerseniz eğer yirmi bulmuş olduğunuz sorunuzun cevabını. Yani yirmi gram daha su buharlaştırırsanız yüzde kırka çıkarmış olduğunuz tuz oranını diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karışım problemlerini de bitirdik. Bir dahaki dersimizde soru çözümlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.